Arkadaşlar merhaba. Bugün size üretim, dağıtım ve tüketim konusunu anlatacağım. İlk çağlardan itibaren insanlar toprağa büyük önem vermişlerdir. Tarım, hayvancılık, ormancılık, endüstri gibi sektörler toprakla ilişkilidir. Arkeolojik kazılar ilk insanların toprağa bitki yetiştirmek amacıyla 8000 yıl önce kullanmaya başladığını göstermektedir. İlk insanlar tarım ve hayvancılığın başlamasıyla yerleşik hayata geçmişlerdir diyoruz. Şöyle tarım ve hayvancılık yazayım. İlk ve orta çağlarda toprak sistemine bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarına bakalım. Mesela Hititler'de toprağın asıl sahibi arkadaşlar kraldır. Kral bu toprağın bir kısmını bir takım kişilere verebilirdi. Yani ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Toprağın asıl sahibi kesinlikle kraldır arkadaşlar. Bu kişiler de elde ettikleri karla at arabalarının masraflarını karşılardı ve asker beslerlerdi arkadaşlar. Bu sistem <clears throat> buraya ne gelebilir arkadaşlar? Şöyle düşünürsek Selçuklu ve Osmanlı'yı düşünmemiz gerekir. Bu sistem İkta Selçuklu'da, Osmanlı'da ise arkadaşlar tımar sisteminin temelini oluşturmaktadır diyoruz. Friglerin en önemli geçim kaynağı arkadaşlar tarım ve hayvancılıktı. Arkadaşlar şöyle zaten bizim Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarımızın çoğunun geçim kaynağı hayvancılık ve tarımdı. Ancak İyonlar tabi kuruldukları yer itibariyle arkadaşlar deniz ticaretine önem vermişlerdir diyoruz. Ama çoğu zaten tarım ve hayvancılıktır arkadaşlar geçim kaynağı. Feodaliteye baktığımızda arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sında toprağın asıl sahibi senyör yani derebey. Arkadaşlar bunlar soylu kişiler oluyor yani. Feodal toplum düzeninde toprakla alınıp satılan köylülere arkadaşlar serf denilirdi. Senyör hem toprağın hem de serfin sahibiydi. Arkadaşlar yani senyör hem toprağın sahibi oluyor hem de köylülerin sahibi oluyor. Her türlü vergi yetkisi senyöre aittir. Devam edelim arkadaşlar. İkta ve tımar sistemine baktığımızda İslam devletlerinde mülkiyeti devlete ait olup kullanım hakkı Müslüman halka bırakılan toprağa ne denilebilir mesela? Miri toprak denilmektedir arkadaşlar. Yani miri arazi diyoruz biz buralara. Devlet arazilerinin bir kısmı arkadaşlar nokta nokta adı altında devlet görevlilerine hizmet ve maaş karşılığı verilirdi arkadaşlar. Ne adı altında olur arkadaşlar?
Tımar adı altında devlet görevlilerine maaş ve hizmet karşılığı verilir arkadaşlar. Faydalarına bakacak olursam. Şöyle arkadaşlar, bu tımar sayesinde tarımsal üretimde artış ve süreklilik sağlandı. Devlet hazinesinden para çıkmadan güçlü bir ordu oluşturuldu. Merkezden uzak toprakların güvenliği sağlandı. Arkadaşlar sadece merkezin değil, merkezden uzak yerlerinde güvenliği sağlanıyor bu tımar sayesinde. Ve ayrıca arkadaşlar nokta noktanın toplanması kolaylaştı. Neyin toplanması kolaylaşmış olabilir? Vergilerin toplanması kolaylaşmış olur arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde topraklara bakacak olursam arkadaşlar üçe ayrılmaktadır. Bunlar miri arazi, mülk arazi ve vakıf arazidir arkadaşlar. Miri araziye bakacak olursam şöyle tam da sizin açınızdan olsun. Arkadaşlar miri arazi devlete ait topraklardır. Mülk araziye bakacak olursam bunlar da arkadaşlar şahsa ait topraklardır. Vakıf topraklar arkadaşlar gelire, hayır işlerine ayrılmış topraklardır. Yani bu bize neyi gösterir arkadaşlar? Sosyal devlet anlayışı olduğunu gösterir diyebiliriz arkadaşlar. Devam edeyim arkadaşlar. Şöyle tarımı destekleyen kuruluşlara bakacak olursam GAP arkadaşlar Güneydoğu Anadolu Projesi'dir. Ekonomik yapıyı geliştirerek GAP bölgesindeki gelir düzeyini yükseltmek ve böylece bu bölge ve diğer bölgeler arasındaki gelir farklılığını azaltmak amacıyla oluşturulmuştur arkadaşlar. Bir diğer amacı kırsal alandaki verimliliği ve istihdam olanaklarını artırmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. TİGEM'e baktığımda arkadaşlar bunlar Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'dür. Bitki ve hayvan ürünlerini artırmaya, ürünleri çeşitlendirmeye ve kaliteyi yükseltmeye çalışır. Arkadaşlar DSİ Devlet Su İşleri bildiğiniz gibi. TMO Toprak Mahsulleri Ofisi, bu da tarımı geliştirmek amacıyladır arkadaşlar. Ziraat Bankası çiftçilere kredi vermek amacıyla kurulmuştur. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ise bu konuyla alakalı politikalardan sorumlu en üst kurum Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı olacaktır arkadaşlar.
Üretim teknolojisi hayatımızı etkiliyor demişiz arkadaşlar. Bu başlığımızda ise şöyle. İnsanlık tarihinin dönüm noktalarından biri olan insanlık tarihinin dönüm noktalarından birisi arkadaşlar sanayi inkılabıdır. Şöyle, sanayi inkılabı ile insanlar artık arkadaşlar neye geçmiştir? İnsanlar kol, kas gücünden artık neye geçiyoruz arkadaşlar biz? Makineli tarıma geçiyoruz. Arkadaşlar zaten bu sanayi inkılabı ile birlikte ne olacak daha sonra? Seri üretime geçeceğiz. Sanayi inkılabı öncesine bakacak olursak arkadaşlar insan gücüne dayalı üretim vardı sanayi öncesinde. Yani insanlar arkadaşlar şöyle günlerce çalışarak anca işleri halledebilirken ama daha sonrasında arkadaşlar neye geçecek arkadaşlar? Makineli tarıma geçildi. Üretim ve tüketim sanayi öncesinde arkadaşlar kısıtlıyken bu sefer ne olacak arkadaşlar? Üretimde artış yaşandı. Devam edelim. Sanayi öncesi geniş aileler yaygınken arkadaşlar sanayi sonrasında artık çekirdek aile. Aile yapısına geçildi diyelim arkadaşlar. Vakıf demek medeniyet demek demişiz arkadaşlar. Bir malın veya gelirin bir hayır hizmetine terhis edilmesidir arkadaşlar. Vakıflara baktığımızda arkadaşlar az önce de yazmıştık zaten. Sosyal devlet anlayışını şunun olduğunu gösterir diyelim. Osmanlı Devleti'nde vakıflar arkadaşlar nokta nokta adı verilen bir sözleşmeyle kurulurdu. Ne olabilir? Vakıflar arkadaşlar adı üzerinde zaten vakfiye adı verilen bir sözleşmeyle kurulurdu. Vakıflar toplumda yardımlaşma, dayanışma duygularına katkı sağlamıştır arkadaşlar.
Sivil toplum kuruluşlarına bakalım şimdi de. Tema, Türk Kızılay'ı, Yeşilay, LÖSEV, Çekül ve Mehmetçik Vakfı arkadaşlar. Bu tema arkadaşlar zaten biz bunları 5. sınıfta işlemiştik ama yine de şöyle üzerinden biz de söyleyelim arkadaşlar. Tema, toprak erozyonu, çölleşme, doğal varlıkların korunması ve iklim değişikliği konularında yeni araştırmalar, uygulamalar ve faaliyetler yapmaktadır arkadaşlar. Yani çevreyi koruma diye de bilinir arkadaşlar. Türk Kızılay'ına baktığımda arkadaşlar eski dönemde yani bu Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar Hilal-i Ahmer adıyla kurulmuştur ve kan bağışı bildiğiniz gibi kan bağışı yapmak amacıyla kurulmuştur. Osmanlı Devleti döneminde ise savaşlarda arkadaşlar cephe gerisindeki yaralılara, hastalara yardım etmek amacıyla kurulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Yeşilay'a baktığımda arkadaşlar Yeşilay'da sigara, içki, alkol gibi uyuşturucu maddelerden insanları uzaklaştırmak amacıyla kurulmuştur diyebiliriz. LÖSEV arkadaşlar, Lösemili Çocuklar Vakfı. Buradaki lösemili çocukların arkadaşlar eğitim masraflarını karşılamak amacıyla, onlara destek olmak amacıyla kurulan bir kuruluştur. Çekül arkadaşlar çevre ile ilgilidir. Yine arkadaşlar çevreyi korumak amacıyla kurulmuştur. Çevre ve Kültürel Değerleri Koruma Vakfı arkadaşlar kültürel değerlerimizi aynı zamanda hala devam ettirmek amacıyla kurulmuştur. Arkadaşlar Mehmetçik Vakfı da zaten sivil toplum kuruluşlarından bir tanesidir diyebiliriz. <clears throat> Şöyle devam edelim. İşin ehli insan yetiştirmek demiş. Arkadaşlar Osmanlı'da en yaygın eğitim kurumlarını nokta nokta oluşturmaktaydı demişiz. Nedir bu? Tabii ki de medrese olacaktır arkadaşlar. Devlet memurları yetiştirmek amacıyla nokta nokta mektepleri kurulmuştur arkadaşlar. Ne olacaktı bu? Tabii ki de Enderun Mektebi olacaktır. Selçuklu döneminde çırak, kalfa, usta ilişkisi vardır arkadaşlar. Bununla birlikte meslek ediniyorlardı. Üyeleri arasında arkadaşlar dayanışma ve işbirliği sağlıyorlardı. Bunu da kim sağlıyor arkadaşlar? Ahi Teşkilatı. Arkadaşlar Ahi Teşkilatı'nı kuran kişi de Ahi Evran'dır. Yani toplumsal dayanışmayı öngören bir teşkilattır zaten arkadaşlar. Ahi Teşkilatı'nın diğer adını yazalım şöyle. Lonca Teşkilatı diyelim. Mesleki eğitimin amacı demişiz arkadaşlar. İyi vatandaş yetiştirmek, nitelikli insan yetiştirmek, yüksek öğretime hazırlamak, işe ve hayata hazırlamak. Arkadaşlar şöyle düşünün. Neden meslek sahibi oluruz? Tabii ki de devletimize katkıda bulunmak, kendi kişiliğimizi ön plana çıkarmak, hangi mesleği istiyorsak ona yönelmek. Ya bunların amacı ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki de ileride güzel yerlere gelip istediğimiz mesleği yapmak olacak. Nitelikli insan dediği şey arkadaşlar kalifiyeli, donanımlı insan yetiştirmek demektir. İşe ve hayata hazırlamak demişiz zaten. Devam edelim. Geleceğin meslekleri arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, son zamanlarda tabii eskiden bir hayli değiştiğimizi söyleyebiliriz. Sosyal medya uzmanlığına bakacak olursam arkadaşlar, günümüzde arkadaşlar zaten bizim en çok kullandığımız şey nedir? En çok zaman harcadığımız şey tabii ki de internet olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden buna yönelik meslekler ön plana çıkacaktır. Baktığımda arkadaşlar sosyal medya uzmanlığı, beslenme uzmanı, yazılım mühendisi, havacılık ve uzay mühendisliği, yapay zeka uzmanı, tıp mühendisi demişiz arkadaşlar. Burada beslenme uzmanı niye aldık arkadaşlar? Şöyle günümüzde arkadaşlar biz hep böyle hormonlu yiyecekler yediğimiz için gelecekte obez hastalığı çok ön plana çıkacaktır. Bu yüzden bunu aldık diyebiliriz. Yapay zeka uzmanı neden aldık? Şöyle arkadaşlar, ileride bizleri robotların yöneteceğini söylüyorlar ya, biz de bu yüzden yapay zeka uzmanını da aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Böylelikle birinci üniteyi bitirdik arkadaşlar. Zaten 3 ünitemiz kaldı. Birinci üniteyi bitirmemizle beraber. Şimdi şöyle bir ben size genel bir tekrar yapacağım. <clears throat> Bu bölümde neler öğrendik arkadaşlar. Onlarla ilgili şöyle bir tekrar ilk kağıdımı alayım. Üretim, dağıtım, tüketimde arkadaşlar. İlk çağlardan itibaren insanlar toprağa büyük önem vermişlerdir dedik. Bunun için arkadaşlar toprağa büyük önem veriyorlar ve Hititler ve Frigler de neyle uğraşıyorlardı? Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı arkadaşlar. Hatta Friglerde arkadaşlar önemli bir yaptırım var. Friglerin arkadaşlar tarımı ve toprağı korumak için ne yapıyorlardı bunlar? Yaptırımlı cezalar koyuyorlar arkadaşlar. Yani saban kırmanın, öküz öldürmenin cezası ölümdür arkadaşlar. Ve toprağa zarar vermenin de aynı zamanda cezası ağırdır diyoruz arkadaşlar. Feodalitede arkadaşlar toprağın sahibi, asıl sahibi kimdi? Senyördü arkadaşlar. Feodal toplum düzeninde toprakta alınıp satılan kişilere, köylülere kim ne denilirdi? Serf denilirdi arkadaşlar. <clears throat>